Egemen halk devleti destekliyor ama bu devlet de orada bitiremiyorsa bunu, bu demektir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada egemen devlet değil demektir. Destekleyen nüfusa rağmen. Ben hala Amerika'nın oraya lojistik destek sağladığını tahmin ediyorum. En çok olaylar çıktığı zamanlarda bile bakın kahrolsun Kürtler diyen var mı? Kahrolsun P K K deniyor. Mesela şeyde işte Şiilerle Sünnilerin birbirine girmesi gibi. Asıl şeyi lokmayı şey alıyor, Amerika alıyor, o zavallılar da. Bir de ben size demokrasi getirdiğim için böyle oldu. Bundan sonra buranın yirmi beş yıllık geliri de bana siz ödeyeceksiniz diyor Amerika. Ne demokrasisi götürdüyse.
Yani her şeyi Amerika ile açıklamak da bence doğru mu ya?
Değil.
Doğru.
Siz kendiniz dediniz Koçgiri'den beri Kürt milliyetçiliği var diye.
Hasta tavuktan e, bozuk yumurta, bozuk yumurtadan hasta tavuk. Giderek negatif şey yaşıyoruz. Bu negatiflik tabii bütün şeylere de geliyor.
Evet.
Ondan sonra Ege bölgesinde de, e, Akdeniz bölgesinde de mahalleler e, cepheleşmiş şeyler, işte oradaki çatışmaların büyümesi.
Evet.
Yani bu bir e, kaos, negatif kaos.
Örgütün Güneydoğu'da Kürtler üzerinde son derece yoğun bir baskı oluşturduğu kanaatindeyim. Bunu bir kere göz ardı etmeyin. Türkiye e, hiç değilse seçim sonrası için şimdiden bu demokrasi alanında neler yapacağını projelendirmeli. Aksi takdirde son derece sıkıntılı bir devreye gireceğiz. Bunu sadece Kürtlerden dolayı girmeyeceğiz yani buna. Başkaca sebepler de var. Yani Türkiye'de bütün insanların ortak talebi bu. Sadece Kürtlerin talebi değil ki.
P K K'nın bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok ciddi bir etkisinin olduğunu ve daha doğrusu e, P K K siyasasına oy vermeyen kesimlerin dahi bir kere de bu yöntemi deneyelim. Biz seksen yıldır, doksan yıldır işte e, yarı kalkıştık, yarı silaha başvurduk, bazen pazarlık ettik, alttan aldık, oy verdik bilmem ne. Hiçbirini dinlemedi bu Türk tarafı. Ama bakın bu bunu dinliyorlarmış mesela dediğini ve bu siyasanın sonucunu görmek için belli bir onay, bir avans verdiklerini düşünüyorum.
Burada yapılan demokratik bir e, şey, anayasa yapmak, demokratik bir yargı organına sahip olmak değildir. Herkes kendini aklayabilecek, muhalefe düşer, düşerse başına ne gelecekse onu önleyecek girişimdir. Yani bu yüzden kendimizi anlatmıyoruz. Yani bunu bu mu yapıyor?
Şimdi bir ara daha vereceğiz.
Daha önce de yapıldı bu. Yani Türkiye'nin yazgısı bu. Herkes işte ittihatçılar, bunlar şey ittihatçı baskı.
Türkiye'nin doğru düzgün bir yargı düzenine sahip olduğunu ama bu AK Parti'nin bunu ele geçirebilmek için bir mücadeleye girdiğini samimiyetle inanıyorsanız Türkiye'de düzgün işleyen bir yargı yok.
Siz öylesiniz. Ben ona katılıyorum.
Türkiye'de yargıya kimsenin güveni yok.
Kimsenin güveni yok. Bana diyebilir misin ki Avni bu anayasa değişikliğiyle şu kadar üye, şu kadarını hükümet seçiyor. Dolayısıyla da bu iktidarın tercihi istikametinde bir karar çıkarır buradan. Bunu söyleyebilir misin?
Ben bunun hukuken çok daha eskisinden kötü olduğunu söylüyorum.
Hayır bak ben sana diyorum ki burada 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 hakimler ve sav gene diye Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na örnek veriyorum.
Ve bir tek maddeyle değil, bütünüyle. Ben şimdi şu ay, bu tartışmanın ayrıntısına girmek istemem. Neden girmek istemem? Çünkü tek başına bir bütün bir birkaç çok saate gereksinim var onu anlatabilmek için.
Hayır sayısal olarak diyebilir misin yani?
Hayır sayısı, hayır hayır o bir tek oradan bakınca öyle görünüyor gibi o aldatmaca. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Ya her şey aldatmacı olabilir mi yani?
Bir saniye, bir dakika.
O aldatıyor, öbürü bilmem ne.
Bir dakika, bir dakika.